Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde topolojimizi hazırlamıştık. Topolojiyi hazırlarken serverları hazırladık. DNS ve WEB server hazırladık. Router'ı konfigüre ettik ve bilgisayarların IP'lerini verdik. Şimdi ping programı kullanılarak A bilgisayarından B bilgisayara ping atacağız. ICMP paketinin network'te, yerel alanda nasıl iletildiğini göreceğiz. Simülasyon moduna geçelim ve A bilgisayarını açalım. B bilgisayarının IP'si 192.168.1.3'tü. Ping paketimizi gönderelim. Ping 192.168.1.3 diyoruz. Eksi n, tek bir paket göndereceğim. Simülasyon modunda olduğum için paketi gönderdim. Paketi gönderdiğimizde hemen bunu aşağıya yollayalım. ICMP paketi hazırlandı. Ama ICMP paketi hazırlandığında gördüğünüz gibi Layer 2 tarafı boş. Şimdi diyor ki Layer 3 olarak ben kendi IP'mi biliyorum. 192.168.1.2. Daha sonra nereye gideceğim? 1.3'e gideceğim. Kendi subnet maskı ile andleyip bu IP'nin kendi network'ünde olduğunu biliyor. Biliyorsunuz kendi network'ündeki bir bilgisayarla iletişime geçebilmesi için MAC adresine ihtiyaç duyuyor. MAC adresini bilmesi gerekiyor. Layer 2'ye baktığımızda MAC adresi yok. ARP tablosuna baktığında MAC adresinin olmadığını görüyor ve ARP paketi hazırlıyor. Niçin? Aynı network'teki, yerel network'teki diğer cihazlar ile haberleşebilmesi için MAC adresine ihtiyaç var. ARP ne işe yarıyor? Address Resolution Protocol. Bunun görevi neydi? Bu yerel alanda IP adresi bilinen cihazların MAC adreslerini bulmak için kullanılan bir protokoldü. ICMP paketi yola çıkmadan önce ARP paketi ile MAC adresini öğrenmesi gerekiyor. Hemen MAC adresimize geçelim. ARP paketimize geçelim. Pardon. Evet. ARP paketine geçtiğimizde ARP paketi hazırlanıyor. Bu pakette ne var? Bu pakette yine aynı şekilde IP adresi, source IP adresini biliyor. Destination IP adresini biliyor. Yerel network'te ve source MAC adresini biliyor ve bir broadcast yayın yapıyor. FFF, bu da broadcast yayın yaptığını gösteriyor. Niye broadcast yayın yapıyor? Çünkü network'teki IP adresi 1.3 IP adresine ait MAC adresi hangi cihaz onu bulmaya çalışıyor. Paketimiz şimdi yola çıkacak. Hemen paketimizi yola çıkardığımızda önce switch'e geliyoruz. Switch'in görevi neydi? Switch şunu yapıyordu. Öncelikle bu porttan ilk defa paket geldiği için hemen şöyle açalım. Ne yapıyor? Bu porttan F01'den bu paket geldiği için bu paketin içerisinde ne var? Bir FFF yani multicast veya broadcast bir yayın var. Bu broadcast yayın bu porttan geldiği için bunu kabul ediyor. Öncelikle bunun içerisine açıyor ve bunu açar açmaz şu source MAC adresini, yani bu paketten gelen, paketin içerisine gelen source MAC adresini switch portuna, F01 portuna yazıyor. Diyor ki artık benim bu portumda bu MAC adresli cihaz var. Yani A bilgisayarını öğreniyor burada. Daha sonra ne yapıyor? Gelen paket broadcast bir paket olduğu için broadcast geçiriyor biliyorsunuz switch ve bütün portlarına, kendisinden gelen port haricindeki diğer tüm portlarına paketi iletiyor. Öncelikle MAC adresini bu porta yazıyor. MAC table'ına yazıyor. Öğreniyor yani. Daha sonra paketin geldiği port hariç diğer tüm portlara bunu yayınlıyor. Broadcast bir yayın olduğu için bunu yayınlıyor switch. Şimdi hem router'a hem de paketin bilgisayara, B bilgisayarına gittiğini göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hem router'a hem de B bilgisayarına gidiyor. Router'a giden paket ne oluyor? Hemen açalım. Gördüğünüz gibi öncelikle bakıyor. Evet, broadcast bir paket bu. Kabul ediyor. İçini açıyor. İçini açtığında bakıyor ki yani decapsulation yapıyor. Ve decapsulation yaptığında içini açıyor, bakıyor. Ne görüyor? Bir IP adresi, target IP adresi 192.168.1.3. Bu IP adresi bana ait değil deyip bu paketi drop ediyor. Bu paketi düşürüyor. Evet, şuradan tekrar görelim. Şuraya geldiğinde gördüğünüz gibi bu ARP paketi kendisi ile ilgili olmadığı için, kendi portunun IP adresi olmadığı için bunu drop ediyor. Peki B bilgisayarı ne yapıyor? B bilgisayarı paket gelir gelmez bakıyor. Evet, broadcast bir paket kabul ediyor. Açıyor. İçini açtığında ne görüyor? IP adresi. Evet, kendi IP adresi. ARP paketi. ARP paketine cevap olarak bir cevap hazırlıyor. Kendisiyle ilgili olduğu için. Bu cevapta da ne yapıyor? Öncelikle kendi MAC adresini yazıyor. Kendi IP adresini yazıyor. Daha sonra hedef geri gönderiyor. Çünkü geldiği yere geri gönderiyor. Hedef MAC adresini ve hedef IP adresini yazarak bu paketi geri gönderiyor. Paketi geri gönderdiğinde ne oluyor? Switch'e geldiğinde tekrar switch B bilgisayarı source MAC adresi olarak kendi MAC adresini yazdığı için bir kere bu portu da artık öğreniyor. Bu portta B bilgisayarı olduğunu öğreniyor. Burada yazıyor onu. MAC table'ına yazıyor. Daha sonra A bilgisayarın hangi porttan gönderdiğini bildiği için, yani destination MAC adresini bildiği için, hedef MAC adresini bildiği için hiç başka hiçbir yere göndermeden zaten bu broadcast bir yayın olmuyor. Unicast bir yayın oluyor. Unicast bir frame oluyor. Unicast frame olduğu için bunu A bilgisayarına geri gönderiyor. Switch direkt gönderiyor. Artık diğer porta. Burada hub olsaydı, switch yerine hub olsaydı gelen bütün paketleri her zaman bütün portlarına gönderecekti. Ve ICMP paketi, ARP paketi gelince artık ICMP paketi hazırlanmış oluyor.
Çünkü aynı yerel ağdaki, tek bir yerel ağdaki bilgisayarın MAC adresini ARP paketiyle öğrenmiş oluyor. ICMP paketi şimdi yola çıkıyor. ICMP paketi switch'e geldiğinde artık nereye gideceğini biliyor. Paketin içerisine baktığınızda görüyorsunuz ki source adres, MAC adresi belli, destination MAC adresi belli. Biliyorsunuz switch layer 2 çalışıyor ve bunu direkt hangi porttan gitmesi gerekiyorsa o porta, yani bildiği porta, B bilgisayarının takılı olduğu ve MAC adresini bildiği porta yönlendiriyor switch'te. Devam edelim ve B bilgisayarına geldi. B bilgisayarına geldiğinde bu da yine ne yapıyor? Şimdi ne yapıyorduk? Enkapsülasyon ve dekapsülasyon vardı. Burada yine dekapsülasyon yapılıyor. Önce MAC adresi bakıyor, uyumlu. MAC adresi benimle alakalı. Daha sonra dekapsül ettiğinde bakıyor IP adresi. IP adresi de uyumlu benimle diyor. İçerisine baktığında ne diyor? Bu bir ICMP paketi. Ben buna bir cevap vermem gerekiyor deyip bir cevap hazırlıyor. ICMP request hazırlıyor ve bunu geriye gönderiyor. Geri gönderirken tabii şu switch'e gelince görelim. Geri gönderirken ne yapıyor? Değiştiriyor değil mi? Neyi değiştiriyor? Hemen şuraya bakalım. Evet, bu switch'e giriş çıkışı ama neyi değiştirmiş oldu? Source IP adresi artık B'nin source IP adresi, destination'da A'nın IP'si oluyor. MAC adreslerine baktığımızda aynı şekilde source adresi B'nin MAC adresi, destination'da A'nın MAC adresi olarak paketi, ICMP paketini hazırlayıp gönderiyor. Şimdi biraz önce ne demiştik? Şurada ping'i bekliyoruz hala, gördüğünüz gibi. Hala ping'imizi bekliyoruz. Devam ettirelim. Tekrar açtığımızda aynı yeri gördüğünüz gibi ping yerine ulaştı. Bir paket göndermiştim zaten. ICMP paketi yerine ulaştı. Böylelikle yerel alanda iki bilgisayar arasında ping attığımızda network'te neler olduğunu görmüş olduk. ICMP paketinin network'te nasıl hareket ettiğini. Öncesinde eğer MAC adresleri bilinmiyor ise ARP paketi ile MAC adreslerinin nasıl öğrenilmiş olduğunu, switch'in broadcast'i geçirdiğini, router'ın broadcast'i geçirmediğini görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki görevimiz olarak bir web sayfasının açılmasını göreceğiz. A bilgisayarından bir web isteği yapacağız. Web server'ımız burada. Web server'dan bir sayfayı Cisco www.cisco.com adresini açacağız. Tabi bunu açmadan önce ne yapacağız? DNS'ten bu adresin IP adresini öğrenmemiz gerekiyor. IP adresini öğreneceğiz ve bunu öğrenirken de önce yine bu networklerdeki MAC adresleri bilinmediği için ARP devreye girecek ve her bir network'te o gideceğimiz bilgisayarın MAC adresleri öğrenilecek. Daha sonra bu işlem gerçekleşmiş olacak diyebiliriz.